Merhaba dostlar, Cheico'dasınız efendim. Ee, yirmi üç Mart iki bin yirmi beş tarihinde Neptün ve Kuzey Ay düğümü Balık burcunda kavuşum yapacaklar. Bu son derece önemli bir astrolojik olaydır. Bu kavuşum kişisel ve kolektif düzeyde ruhsal, duygusal ve karmanın derin temalarını ön plana çıkartacaktır. Balık burcunun temsil ettiği sezgiler, spiritüellik, fedakarlık ve koşulsuz sevgi gibi enerjilerle birleşerek anlamlı bir dönüş sürecini tetikleyecektir. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için teşekkür ederim. Balık burcunun yöneticisi olan Neptün, burada kendi enerjisini en saf haliyle ifade edebilir. Bu kolektif bilinçle bağlantılı, sezgisel rehberlik, sanat, ilham ve maneviyatın doruğa çıkması anlamına gelir. Ancak aynı zamanda kafa karışıklığı, kaçış arzusu ve gerçeklikten uzaklaşma risklerini de artırır. Neptün'ün balıktaki rolü, egoyu aşarak insanlığın birliğini deneyimlemeye yöneliktir. Yani bu kavuşum, sınırların kalktığı bir teslimiyet ve şefkat zamanını ifade eder. Kuzey ay düğümü ruhsal evrimimizin yönünü temsil eder ve bizden yeni şeyler öğrenmemizi ister. Balık burcundaki konumu, birey ve toplum olarak daha fazla maneviyat, koşulsuz sevgi ve kabullenmeye doğru bir yolculuğa çıkmamızı gerektirir. Bu süreç, kendi iç dünyamızı keşfetmeyi, sezgilerimize güvenmeyi ve evrensel bir plana teslim olmayı teşvik eder. Ancak bunu yaparken kurban bilinci veya gerçeklikten kaçma gibi balığın gölgelerinden kaçınmamız gerekir. Bu kavuşum yalnızca bireylerin değil, insanlığın bir bütün olarak geçmişteki eylemlerinin sonuçlarıyla yüzleşmesini gerektirir. Karma yani. İklim değişikliği, toplumsal eşitsizlikler veya insanlığa zarar veren sistemlerin yıkılmaya başlaması gibi konular gündeme gelebilir. Geçmişin hatalarını kabul etmek ve bu hatalardan ders almak için güçlü bir farkındalık zamanı olacaktır. Özellikle Neptün'ün güçlü balık enerjisi affetme ve iyileşme sürecini hızlandırabilir.
Bu dönem ilahi bir plana güvenmeyi ve kontrolü bırakmayı öğrenmek için ideal bir zamandır. Hayatlarımızda tam olarak anlamlandıramadığımız durumlarla karşılaşabiliriz. Ancak bu durumlar bizi daha büyük bir anlayışa götürür. Sezgiler ve rüyalar çok yoğun hale gelebilir. Ruhsal rehberlik arayışında olanlar için meditasyon, dua veya yaratıcı ifadeler önemli kapılar açabilir. Balık burcu ilhamın ve sanatsal yaratımın burcudur. Neptün ve Kuzey Ay düğümünün bu burçta kavuşumu sanatta büyük dönüşümleri tetikleyebilir. İlhamın sınırları aşılabileceği için müzik, sinema, resim ve edebiyat gibi alanlarda olağanüstü eserlerin ortaya çıkabileceği bir dönemdir. Bu enerjiyi bireysel olarak da kullanabilirsiniz. Kendi yaratıcı yeteneklerinize yönelmek ve bu yetenekleri ruhsal bir ifade aracı olarak kullanmak size derin bir tatmin duygusu getirebilir. Balık burcu koşulsuz sevginin burcudur. Bu dönemde ilişkilerde fedakarlık, şefkat ve anlayış ön plana çıkabilir. Eski yaraların iyileşmesi, geçmişte kırıldığınız insanları affetme veya ilişkilerde derin bir bağ kurma ihtiyacı artabilir. Ancak sınır koymayı öğrenmek de önemlidir. Çünkü Neptün enerjisi kişisel sınırların kaybolmasına neden olabilir. Bu dönemde meditasyon ve rüya günlükleri tutmak çok faydalı olacaktır. Bu dönem rüyalar yoluyla önemli mesajlar alabilirsiniz. Bir rüya günlüğü tutarak bilinçaltı mesajlarını anlamaya çalışabilirsiniz. Meditasyon, Neptün'ün sezgisel enerjisiyle uyumlanmanıza yardımcı olabilir. Balık burcu su elementini temsil ettiği için su kenarında zaman geçirmek veya deniz, göl gibi doğal alanlarda bulunmak ruhsal olarak sizi arındırabilir. İlham dolu bir dönem olduğu için yazı yazmak, resim yapmak, müzikle ilgilenmek gibi aktiviteler size hem ruhsal bir denge hem de kendinizi ifade etme alanı sunar. Neptün'ün enerjisi geçmiş yüklerden kurtulmak ve affetmek için idealdir. Eski yaraları iyileştirmek için bağışlama pratikleri yapabilirsiniz. Neptün, Kuzey Ay düğümünün Balık burcunda kavuşumu, iki bin yirmi beş yılında insanlık için bir ruhani dönüm noktası olarak düşünebiliriz. Bu kavuşum, bireylerin kendi içsel rehberliklerini bulması, daha yüksek bir bilince erişmesi için muazzam bir fırsattır. Bu enerjiyi doğru kullananlar için hem kişisel hem de kolektif düzeyde anlamlı ve kalıcı dönüşümler mümkün olacaktır. Şimdi gelelim burç yorumlarına.
Merhaba İkizler. Neptün ve Kuzey Ay düğümünün İkizler Burcu'nun onuncu evinde kavuşması, kariyer, toplumsal statü ve yaşam hedefleri üzerinde önemli bir etki yaratır. onuncu ev, bireyin toplumdaki yeri, profesyonel başarıları ve yaşam misyonunu temsil eder. Bu kavuşum İkizler burçlarına kariyer hedeflerini ve topluma sundukları katkıyı ruhsal bir perspektifte yeniden değerlendirme fırsatı sunar. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bu kavuşum e, Balık burcunun son derecelerinde olduğu için ev sistemlerinden dolayı bir önceki burç ve bir sonraki burcu da dinlerseniz daha faydalı olacaktır. onuncu ev meslek hayatınızı, toplumdaki itibarınızı ve uzun vadeli hedeflerinizi temsil eder. Bu alanda gerçekleşen Neptün ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu İkizler burçlarının kariyer hedeflerini yeniden tanımlamasına neden olabilir. Kariyer yolunuzda önemli bir dönüşüm sürecini tetikleyebilir. Daha fazla anlam arayışı içinde mevcut işinizden ya da hedeflerinizden uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Maddi kazançtan çok manevi tatmin sağlayacak bir meslek arayışına yönelebilirsiniz. Bu süreç toplumdaki yerinizi ve itibarınızı sorgulamanıza neden olabilir. Eski statünüzü bırakıp daha anlamlı bir toplumsal rol üstlenmek isteyebilirsiniz. İş veya kariyer yolunuzda beklenmedik değişimler yaşanabilir. Bu değişimler başta karmaşık görünse de sizi ruhsal olarak doğru yola yönlendirecektir. Bu kavuşum topluma daha fazla katkıda bulunma veya insanlığa fayda sağlama arzusunu güçlendirebilir. Kariyerinizde yalnızca kendiniz için değil, daha büyük bir amaca hizmet eden adımlar atmak isteyebilirsiniz. Neptün, hayal gücünü ve yaratıcılığı temsil eder. onuncu evde bu kavuşum mesleğinizde ve toplumsal statünüzde daha yaratıcı ve ilham verici bir yol izleme arzusu uyandırabilir. Sanatsal, spiritüel veya insani alanlarda bir kariyer değişikliği düşünebilirsiniz. Ancak bu hayallerin somut bir temele dayanmasına dikkat etmelisiniz. Neptün bazen gerçeklikten uzaklaşma veya idealize etme eğilimi yaratabilir. Kariyerinizde yönünüzü kaybetmiş gibi hissedebilir ya da yanlış yola yönelme riski taşıyabilirsiniz. Bu süreçte sezgilerinize güvenmek önemlidir. Ancak aynı zamanda pratik ve gerçekçi bir plan yapmaya da özen göstermelisiniz. İnsanlara yardım etme, iyilik yapma ve toplumda daha şefkatli bir lider olarak tanınma arzusu artabilir. Bu dönemde diğer insanlara ilham verme potansiyeliniz yüksek olacaktır.
Bu kavuşum sizi kariyeriniz ve yaşam misyonunuz konusunda daha derin düşünmeye teşvik edecektir. Maddi kazançtan çok ruhsal tatmin sağlayacak bir amaca yönelmek isteyebilirsiniz. Toplumda size düşen rolü keşfetmek ve bu rolü daha anlamlı bir hale getirmek önemli hale gelir. Çalışma tarzınızda ve kariyer yaklaşımınızda daha ruhsal bir yönelime gidebilirsiniz. İş hayatınıza daha fazla anlam katmak isteyebilirsiniz. Belki de mevcut işinizden ayrılıp daha sanatsal, spiritüel ya da insani bir kariyer yoluna yönelmek isteyebilirsiniz. Bu kavuşum başkalarına ilham verme kapasitenizi arttırabilir. Belki de toplumda şefkat, sevgi ve yardımseverliği temsil eden bir figür olarak öne çıkabilirsiniz. Bu süreç statüye dayalı kariyer hedeflerini geride bırakmanızı ve daha ruhsal, derin ve anlamlı bir yola yönelmenizi sağlayabilir. Bu kavuşumla kariyerinizle ilgili beklentileriniz konusunda gerçekçi olmanız önemlidir. Neptün bazen hayallerle gerçeklik arasındaki farkı bulandırabilir. Özellikle iş, iş tekliflerinde veya büyük projelerde detaylara dikkat etmek ve aşırı hayalperestlikten kaçınmak önemlidir. İş hayatınızda geçici bir belirsizlik dönemi yaşayabilirsiniz. Bu süreç mevcut düzenin sona erip yeni bir düzene geçiş için gerekli olabilir. Bu belirsizliklerle başa çıkarken sabırlı olmanız ve sezgilerinize güvenmeniz önemlidir. Kariyerinizde başkalarına hizmet etme veya yardım etme arzusu artabilir. Ancak kendi ihtiyaçlarınızı ihmal etmek tükenmişliğe de yol açabilir. Dengeli bir şekilde ilerlemeye çalışmalısınız. Bu süreç kariyeriniz ve toplumsal hedefleriniz üzerinde derinlemesine düşünmek için bir fırsattır. Hedeflerinizi belirlerken yalnızca maddi kazançlara değil, aynı zamanda ruhsal tatmine de odaklanın. Kariyer yolculuğunuzda sezgileriniz güçlü bir rehber olacaktır. İçsel sesinizi dinleyerek kararlar alabilirsiniz, ancak kararlarınızı pratik bir temele dayandırmayı unutmayın. Gönüllülük, yardım projeleri veya toplumsal çalışmalarda yer alarak daha fazla tatmin bulabilirsiniz. Ancak aşırı fedakarlık yapmaktan kaçının. Kariyerinizle ilgili belirsizlikler yaşıyorsanız bir mentor, kariyer koçu veya terapistten destek almak faydalı olabilir. Meditasyon, yoga veya bilinçli farkındalık çalışmaları, nefes çalışmaları bu süreçte netlik kazanmanıza ve ruhsal olarak güçlenmenize yardımcı olabilir. Neptün ve Kuzey Ay düğümünün İkizler Burcu'nun onuncu evinde kavuşması, kariyer ve toplumsal roller konusunda güçlü bir dönüşüme işaret eder.
Bu süreçte yalnızca başarı ve maddi kazanç odaklı bir yaklaşımdan uzaklaşarak ruhsal tatmin ve topluma katkı sunmaya yönelik bir kariyer yolculuğuna adım atabilirsiniz. Kariyerinizde ilham verici bir figür olma ve toplumda anlamlı bir rol üstlenme potansiyeliniz yüksektir. Ancak hayallerle gerçeklik arasındaki dengeyi korumak ve somut bir plan oluşturmak bu dönemin en önemli derslerinden biri olacaktır. Verimli bir süreç geçirmenizi dilerim. Merhaba teraziler, Neptün ve Kuzey Ay düğümünün Terazi burcunun altıncı evinde kavuşması, terazi burçları için iş hayatı, sağlık ve günlük rutinlerde derin dönüşümler ve ruhsal arınma fırsatları yaratabilir. altıncı ev, hayat, çalışma hayatı, sağlık, hizmet etme, alışkanlıklar ve günlük yaşamla ilgili rutinleri temsil eder. Bu kavuşum iş sağlıkla ilgili konularda daha fazla içsel farkındalık, manevi bir yönelim ve potansiyel olarak kadersel değişimler getirebilir. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için teşekkür ederim. Bu kavuşum Balık burcunun son derecelerinde olacağı için ev sistemlerinden dolayı kaymalar yaşanabilir. Bir önceki burcu veya bir sonraki burcu da dinlemeniz gerekebilir. Daha anlamlı olacaktır. Altıncı ev, bireyin günlük yaşamını, sağlık durumunu, hizmet ettiği insanları ve alışkanlıkları içerir. Neptün ve Kuzey Ay düğümünün bu alanda kavuşumu, terazi burçlarının yaşamlarının bu yönlerini yeniden değerlendirmesine ve dönüştürmesine olanak tanıyacaktır. Neptün'ün etkisiyle sağlıkla ilgili yeni bir farkındalık kazanabilirsiniz. Bu kavuşum fiziksel ve ruhsal iyileşme için manevi bir yaklaşımı benimsemenize neden olur. Alternatif tedavi yöntemlerine, meditasyona, yogaya veya diğer sağlık pratiklerine ilgi duyabilirsiniz. Fiziksel sağlığınızla birlikte psikolojik sağlığınıza da daha fazla özen gösterme gereksinimi hissedebilirsiniz. Derin bir içsel huzur ve denge arayışına girebilirsiniz. Eğer bir bağımlılık ya da sağlıksız alışkanlıklarınız varsa bu kavuşum bu kalıplardan kurtulmanız için güçlü bir itici güç olabilir. Ancak Neptün'ün etkisiyle sağlığınız konusunda yanıltıcı olabilecek durumlarla karşılaşabileceğiniz için profesyonel tavsiyelere başvurmak önemlidir. Altıncı ev çalışma hayatında ifade eder. Ancak bu kavuşum iş hayatınıza daha manevi bir boyut katabilir. Belki de bir iyilik, yardım ya da hizmet alanında çalışmaya başlama isteği duyabilirsiniz. İnsanlara hizmet etmeye yönelik bir içsel arayış bu dönemde güçlü olabilir.
İş hayatında daha yaratıcı ve idealist bir yaklaşım benimseme isteği artabilir. Neptün yaratıcılığı ve sezgiyi besler. Bu yüzden iş yerinizde sezgisel bir liderlik tarzı ya da daha empatik bir tutum geliştirebilirsiniz. Neptün'ün etkisi iş hayatındaki bazı belirsizlikleri veya kafa karışıklıklarını arttırabilir. Örneğin iş yerinde hayal kırıklıkları ya da gerçeklerden sapmalar yaşanabilir. Bu nedenle iş sözleşmeleri ya da çalışma koşulları hakkında dikkatli olmak gerekebilir. Bu kavuşum günlük alışkanlıklarınızı yeniden gözden geçirme ve daha sağlıklı, verimli bir yaşam tarzına geçiş yapma arzusu uyandırabilir. Ruhsal büyüme ve içsel dengeyi sağlayacak yeni alışkanlıklar edinmek isteyebilirsiniz. Günlük yaşamınızı daha sezgisel ve yaratıcı bir şekilde yönlendirme isteği duyabilirsiniz. Bu, iş veya kişisel yaşamınızda daha esnek, akışa bırakılmış bir yaklaşımı benimsemenizi tetikleyebilir. Neptün, bazen kişiyi gerçekle yüzleştirme yerine yanıltabilir. Bu yüzden alışkanlıklarınızı değiştirmeye çalışırken sağlıklı bir denge bulmak önemlidir. Başkalarına yardım etme arzusunun artması bu dönemde güçlü olabilir. Belki de gönüllü çalışmalar veya toplumsal hizmet alanında kendinizi ifade etmek isteyebilirsiniz. Başkalarına karşı daha fazla şefkat geliştirebilir, iş yerinizde ya da sosyal çevrenizde insanlara yardımcı olmak için daha çok zaman ayırabilirsiniz. Ancak Neptün'ün etkisiyle başkalarını kurtarma dürtüsüyle hareket etme eğiliminiz de olabilir. Bu sizin ve başkalarının sınırlarını aşmak anlamına gelebilir. Empatik olmak önemli olsa da her zaman sağlıklı sınırlar koymak gerekir. Neptün ve Kuzey Ay düğümünün birleşmesi kariyerinizle ilgili beklenmedik kadersel değişimlere işaret edebilir. Özellikle hizmet alanlarında ya da sağlık sektöründe bir değişim yaşayabilirsiniz. Eğer iş hayatınızda rutin, monoton bir döneme girmişseniz bu kavuşum bir değişim getirebilir. Ruhsal tatmin sağlayan anlamlı bir iş ya da projeye yönelme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bu kavuşum iş hayatınızda ruhsal ya da manevi olarak anlamlı bir hedef belirme, belirlemenize de yardımcı olabilir. Sağlık ve iş konularında kafa karışıklığı yaratabilir. Özellikle sağlığınızla ilgili yanlış bilgilere kapılmamak için dikkatli olun. İş yerinde belirsiz ve karmaşık durumlarla karşılaşabilirsiniz. Neptün bazen yüz, gerçeklerle yüzleşmek yerine kaçışa yönlendirebilir. Eğer iş ve sağlıkla ilgili bir sorun yaşıyorsanız bu sorunlardan kaçmamak ve çözüm aramak önemlidir. Başkalarına yardım etme arzusuyla kendinizi ihmal etme riski taşıyabilirsiniz. Bu kavuşumda başkalarına yardım ederken kendi sağlığınızı ve ihtiyaçlarınızı göz ardı etmemek önemlidir.
Sağlık konularında daha sezgisel ve alternatif yaklaşımlar benimsemek isteyebilirsiniz. Ancak profesyonel tavsiyelere ve bilimsel yaklaşımlara da önem verin. İş hayatınızda bir değişiklik yapmak ya da ruhsal tatmin sağlayacak bir alana yönelmek isteyebilirsiniz. Bu dönemde içsel yöneliminize kulak verin. Günlük alışkanlıklarınızı gözden geçirin. Sağlıklı, dengeleyici rutinler oluşturun. Bu sadece fiziksel sağlığınız için değil, aynı zamanda ruhsal sağlığınız için de önemlidir. Başkalarına yardım etmek güzel bir şey. Ancak onu yaparken kendi sınırlarınızı korumaya özen gösterin. Aksi takdirde tükenmişlik hissiyle karşılaşabilirsiniz. İş ve sağlıkla ilgili konularda sezgisel bir yaklaşım geliştirebilir, yaratıcı düşünmeye odaklanabilirsiniz. Neptün ve Kuzey Ay düğümünün sonuç olarak Terazi burcunun altıncı evinde kavuşması, iş hayatınızda, sağlıkta ve günlük rutinlerde önemli manevi ve kadersel değişimler getirebilir. Bu süreç içsel dengeyi ve şifayı aramanızı sağlayacak, ancak yanılsamalara karşı dikkatli olmanız gerekecek. Sağlık, iş ve alışkanlıklar konularında daha sezgisel bir yaklaşım benimseyebilir, ruhsal tatmin sağlayacak yeni hedeflere yönelebilirsiniz. Verimli bir süreç geçirmenizi dilerim. Merhaba kovalar. Neptün ve Kuzey Ay düğümünün Kova burcunun ikinci evinde kavuşması, Kova burçlarının maddi güvenlik, değerler, sahip oldukları kaynaklar ve özdeğer alanlarında manevi ve kadersel dönüşümler yaşamalarına neden olabilir. İkinci ev kişinin maddi geliri, sahip oldukları değerleri, finansal güvenliğini ve kendisine duyduğu saygıyı ifade eder. Bu kavuşum Kova burçlarının bu alanlarda ruhsal ve sezgisel bir arayışa girmelerine, değerler sistemlerini yeniden gözden geçirmelerine ve maddi güvenlik anlayışlarını sorgulamalarına yol açabilir. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca bu kavuşum Balık burcunun son derecelerinde olacağı için ev sistemlerinden dolayı kaymalar olabilir. Bir önceki burcu ve bir sonraki burcu da dinlemeniz faydalı olacaktır. İkinci ev, kişinin sahip olduğu maddi manevi kaynakları, finansal güvenliğini ve kendine duyduğu saygıyı ifade eder. Neptün, Kuzey Ay düğümünün bu alanda kavuşması, Kova burçlarını değerlerini, maddi kaynaklarını, öz değerlerini daha derin bir manevi bakış açısıyla gözden geçirmeye çağırır. Bu kavuşum, finansal durumun ötesinde içsel değerlerin ve güvenliğin yeniden şekillendirilmesine olanak tanır.
Neptün'ün etkisi Kova burçlarını maddi güvenlik anlayışlarında daha sezgisel ve ruhsal bir bakış açısına yönlendirebilir. Para ve maddi kaynaklar konusundaki yaklaşımlarını yeniden gözden geçirebilirler. Maddi güvenlik arayışlarında daha manevi bir yaklaşım benimseyebilir, parayla olan ilişkilerini daha az materyalist bir şekilde ele alabilirler. Neptün'ün etkisiyle maddi kaynaklarla ilgili kafa karışıklığı ve belirsizlikler de yaşanabilir. Para ve güvenlik konularında yanılsamalar, yanlış anlamalar ortaya çıkabilir. Finansal konularda aceleci kararlar vermektense sezgisel olarak durumu değerlendirmek ve uzun vadeli planlar yapmak daha sağlıklı olacaktır. Bu kavuşum, Kova burçlarını dışsal maddi güvenlikten ziyade içsel güvenliğe yönlendirebilir. Kendi değerlerinize ve yeteneklerinize duyduğunuz güven, dışsal koşullardan bağımsız bir hale gelmenizi sağlayabilir. Kendi içsel kaynaklarınıza daha fazla güven duyabilirsiniz. Bu kavuşum, Kova burçlarını değerler sistemini gözden geçirmeye ve daha manevi bir çerçeve içinde yeniden şekillendirmeye zorlayabilir. Maddi başarı, statü veya toplumsal değerler yerine daha derin manevi değerler ön plana çıkabilir. Kova burçları hayatlarının anlamını, değerlerini ve hayata bakış açılarını daha ruhsal bir perspektiften sorgulayabilirler. Neptün'ün etkisiyle Kova burçları değerleri konusunda idealist bir bakış açısına sahip olabilirler. Ancak bu dönemde idealizmin yanılsamaya dönüşmemesi için daha gerçekçi bir yaklaşım benimsemek önemli olacaktır. Duygusal ve manevi olarak değerlerinizdeki idealizmi somut bir temele oturtmak gerekecektir. Bu kavuşum, Kova burçlarının kendilerine duyduğu saygı ve özdeğer anlayışlarını yeniden şekillendirmelerine yardımcı olabilir. Özdeğer ve güvenlik duygusunu dışsal onaydan veya maddi başarılardan bağımsız bir şekilde içsel olarak inşa etme sürecine girebilirler. Bu süreç kendilerini daha derinlemesine tanıma ve içsel güçlerini keşfetme fırsatları sunar. Bu kavuşum finansal alanı yalnızca bir kazanç alanı olarak değil, aynı zamanda manevi bir araç olarak görme fırsatı da sunar. Maddi başarı, Kova burçları için ruhsal bir büyüme aracı haline gelebilir. Belki de maddi kazançlarını daha anlamlı ve toplumsal fayda sağlayacak yollarla kullanma arayışına gidebilirler. Neptün'ün etkisi, finansal kararlarla ilgili yanıltıcı durumlar yaratabilir. Yatırım veya parasal konularda aceleci ve sezgi, sezgisiz kararlar almak uzun vadede hayal kırıklıklarına yol açabilir. Bu yüzden finansal seçimlerde daha dikkatli ve sezgisel bir yaklaşım sergilemek yanıltıcı durumlarla karşılaşmayı engelleyebilir.
Kova burçları bu dönemde para ve maddi değerler ile ruhsal değerler arasında daha derin bir bağ kurabilirler. Belki de maddi kazançlarını manevi bir amaca yönlendirme düşüncesi ön plana çıkabilir. Bu dönemde finansal durumlarını daha yüksek bir amaca hizmet etmek için kullanma isteği ortaya çıkabilir. Neptün ve Kuzey Ay düğümünün bu alandaki etkisi, geçmişten gelen maddi değer kalıplarını veya finansal alışkanlıklarını dönüştürme fırsatı sunar. Kova burçları, geçmişteki finansal ya da değerler sistemiyle ilgili alışkanlıkları sorgulayıp bunları daha sağlıklı ve manevi bir yaklaşımla değiştirebilirler. Bu kavuşum, Kova burçlarının geçmiş yaşamlarında edinmiş oldukları değerlerle ilgili karmik bir temizlik yapmalarına olanak sağlayabilir. Maddi kaynaklarla ilgili eski kalıpların farkına varabilir ve bunları özgürleştirici bir şekilde dönüştürme fırsatı bulabilirler. Neptün, finansal konularda kafa karışıklığına ve yanılsamalara yol açabilir. Yatırımlar, gelir ve giderler konusunda belirsizlikler yaşanabilir. Bu dönemde finansal kararlar alırken sezgisel bir yaklaşım benimsemek ve aceleci hareketlerden kaçınmak önemlidir. Neptün'ün etkisi maddi konularda aşırı idealizme veya kaçışa yol, yol açabilir. Gerçeklerden uzaklaşmak, hayalperest bir bakış açısı benimsemek maddi açıdan riskli durumlara neden olabilir. Bu dönemde finansal gerçeklik ile idealist bakış açısını dengelemek önemlidir. Maddi güvencesizlik veya değerler konusunda belirsizlik, Kova burçlarında kaçış eğilimini arttırabilir. Bu dönemde finansal sorunlardan kaçmak yerine onlarla yüzleşmek ve gerçekçi çözümler üretmek daha sağlıklı olacaktır. Maddi kararlar alırken sezgisel olarak karar vermek önemlidir, ancak yanılgılardan kaçınmak için her adımda netlik ve dikkatli düşünmek faydalı olacaktır. Kendi değerlerinizi gözden geçirin, içsel değerlerinizle uyumlu bir yaşam sürmek için maddi ve manevi dünyanızı dengelemeye çalışın. Finansal konularda idealist bakış açısına kaymamak için somut ve gerçekçi hedefler belirleyin. Maddi güvencesizlik veya belirsizlik anlarında kaçma eğilimlerinden kaçının. Sorunlarla yüzleşmek size gerçekçi çözümler sunacaktır. Maddi kaynaklarınızı sadece bireysel çıkarlar için değil, toplumsal bir amaca hizmet etmek için de kullanmayı düşünebilirsiniz. Neptün ve Kuzey Ay düğümünün Kova burcunun ikinci evinde kavuşması, Kova burçlarının maddi güvenlik, değerler ve özdeğer alanlarında manevi ve sezgisel dönüşümler yaşamalarına yol açabilir.
Bu dönemde finansal güvenliği ve değerleri daha içsel ve manevi bir perspektiften değerlendirme fırsatı doğar. Ancak yanılsamalar ve idealizmden kaçarak maddi konularda daha gerçekçi bir yaklaşım benimsemek önemli olacaktır. Verimli bir süreç geçirmenizi dilerim.